Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün MLG videosu 2 çekeceğiz. Böyle kendimi geliştireceğim. Bu arada bu diyeceğimi unuttum. Önceki MLG videosunu sevmişsiniz. Şimdi yorumlar hiç yok. Birazcık yazın, istediğiniz video tarzında çekeyim. Su kovası bu. Örümcek ağı. İlk önce en kolayıyla başlayalım. Su kovası. Ben geri nasıl öleceğim? Ya çok pardon. Sabah video atmıştım Minecraft. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir daha bugün ya Bed varsa Minecraft gelir. Bal bloğu yapılıyor mu? Tam olarak bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla yapılmıyor. Deneyeyim dedim yine de. Bir deneyelim. Yapamadık. MLG'de kötüyüm zaten. Onu başka bir yere koydum galiba. Ya boş ver. Şimdi slime. Kesti. Bir örümcek ağıyla deneyelim. Örümcek ağıyla yaptım ya. Nasıl 60 gibi 62 kaldı. Golem gel buraya, gel gel. Amacımız 20-30 seri sonra Tekne Clutch'ta olacak bunlar. Tekne Clutch deneyeceğim. Hatta birazdan denerim de.
Bak bunu anlamak için aklımda şöyle bir fikir var. Yo, aslında belki öldürmez. O öldürüyor yine de. Saman balyası öldürüyor mu? 60 blok var burada tam. Yani bu sefer yapalım getiririz. Yok, öldürmüyor. Slime artı su kovası artı su kovası deneyelim. Şu slime'ları kırayım ya da ya. Aşağıya koyduklarımı. O örümcek ağı kurtardı beni. Kır şunları ben. Of. Hadi kes ya. Bir şey var. Buradan sonra dönerek yapacağım. Suyu da. Oh yeah. Acaba bunu böyle yumrukla kesebilir miyim? Keseriz evet. O kadar zor değil. Şimdi örümcek ve slime. İlk slime sonra örümcek ağı. Şey atladım ama öncekine. Üstüne de koydum. Ya. Şurada şöyle biraz dolsun işte ya. At merhaba. Siz beni bir kesin. Bakın. Sanki bu olacak gibi geldi. Bence bu olur.
Oldu. Niye hasar yemedim lan? Galiba en ucunu dokundum. Peşime abileri takıyordum, çek. Abilerle dur. Evet arkadaşlar, arkamda 3 tane abi var. Bir saniye. Açtım kaydı. Bir tekne alalım mı? Hep öleceğiz böyle zaten, biliyordum. Yapamayacağım bunu asla ama asla. Koymadan deneyelim bir defa da. Birazcık aşağıdan ineyim. Slime baltı tekne yapabilir miyiz? Ya slime'ı yapamıyoruz. Tekneyi nasıl yapalım abicim ya? Bu sefer slime yapacağım. Yapamadım. Bu arada abone sayımız çok az. Abone olursanız çok sevinirim lütfen. Aga be. Sil. Bir de suyla yapalım. Suyla da yapma. 3 defa döndüreceğiz, öyle suyu koyacağız. Bir. Olmuyor ki. 2 defa. Hiç örümcek ağını böyle çok az yaptık. Bak örümcek ağı kolay.
Şöyle bir bakın, risk olunca ben bastığımız zaman hemen üstüne basılmıyor. Keşke bilgisayarda da mı olsaydı? Yani bilgisayarda olsaydı. Slime altı bal biliyor. Bal da böyle yapılır ya. Bunu yapacağım. 360 dönerek bir defa. Yani şimdi bence en zoru tekne yani. Onun dışında belki şey olabilirim. Aslında merdiven mi daha zor, tekne mi? Ya of ya. Golem senin var ya ben. Yani koydum ama şöyle bir şey deneyeceğim. Bak en son bloklarından şöyle. Gelin arkadaşlar şimdi.
Hepsi de yapacağız şimdi. Şunu da ölüyoruz. Yine de çok istiyorsanız yapalım diyecektim ya. Şunu kıralım da. Bak slime artı şey örümcek ağı. Şey değerim diye belki koymadım bilerekten. Bunu gerçek koyalım. Sen gel bakayım. Tekneyle craft değil de şunu yapalım gelin. Ölmeyeceğim bakın. Bu arada mod indirme videosunda Sonic modu indirmiştim. Onu bir daha indirdim, tanıtım falan yaptım orada. Aslında ya suyu almadım ya. Yanlışlıkla koydum. Of. Siz hepiniz Eşref Kara geceler. Üzerime çekiyor. Bu arada böyle XP kodu falan da istiyorsanız yazabilirsiniz. Var onlar da özel yerde. Yaptım ya. Biliyorum dedim. 360 deneyeceğiz iki defa. Yani iki defa 360 tane yapacağım dedim zaten. Oldu yani. Ancak da bir şey var mı? Oo. Hadi bununla deneyelim. Ya bak ben bunu kıracağım bu sefer.
Direkt şuraya slime koy bir tane. Artık sana düşmem, merak etme. Onu yap ya. Havada vurdu adam. Noob Batu'ya da abone olursanız sevinirim. Sana elmas vereyim mi abi? Al bunları. Artık bana yaklaşamazsın. Şöyle yapacağım şeyi. Şu anda böyle oldu ya. Bu geri geri deneyelim bir defa da. Ben böyle bakacağım. Aslında çok da geri olmuyor. Şimdi Acakayla şöyle bir hale bu. Şuradan mükemmel merdiven yapıyoruz biz. Oh. Vursana abi. Adamın yok ki. B, U, Sen burada ne kadar? Her şeyi öldürdüm. Bu arada sanki gelişme de var ha. Size elmas bloğu kurtarmaz ölümden. Slime balçık bloğu kurtarır. Bak böyle böyle. <laughs> Burayı kesin lütfen. Ne kadar dönebiliyorsam dönüp yapacağım. Dur bak. Tek attılar abicim. Ya yeter. İntihar edeceğiz. Birazdan intihar veya şimdi. Hangisini yapalım? Twitter koydum.
Anca onlara yatıyor gücünüz değil mi? Bir defa vurdum lan. Ya Golem abi, ben sizi koruyorum ya. Normal bir gün bugün. Normal bir gün. Normal. Son kılıcımız. Ya dayı öyle de vurmaz ama ya. İnsanın da bir kalbi var hani, altıma sıçtım <laughs> yani. Zor. O zaman son MLG. Son havalı bir şekilde MLG'yi yapıyorum. Ve ama olmadı havalı MLG. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Beni o yok etti ya. Ya bak. Neyse, herkese bay bay. Belki bugün bundan bir tane daha gelebilir. Yazın yorumlara. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen kanala abone olun. Bay bay. Bir saniye, pardon. Yanlış oldu. Yüzümü gördünüz ufaktan. Bir tık kötü olabilir. Yine de bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Bay bay.